Şehir Tiyatrosu'na bin dokuz yüz doksan yedi Aralık ayı Şehir Tiyatrosu'na ilk girişim. Ee, geldiğim zaman Şehir Tiyatrosu'nda çocuk oyunu Bisküvi Adam, e, büyük oyunda Kafkas Tepesi Dairesi oynuyordu. E, bu şekilde başladım. Sonra işte e, Aydınlanma Ateşi, işte Atatürk ve Çocuk, işte Aşk Hastası, sonraki yıllar işte Keşanlı, işte Yaşar, e, bu gibi yaklaşık kırk üç oyunda görev aldım. Buraya geldim, getirmesinin sebebi şeydir. E, Safi abim vardı. Bizden emekli ol, şey oldu. İşte başka bir tiyatroya gitti. O e, benim buraya getirdi. E, onun vasıtasıyla şehir tiyatrosuna ilk adımımı attım. Oyunla prova arasındaki oyunla prova, prova zor. Çünkü e, provada her gün mizansen değişir, her gün dekorun yeri değişir. İşte bir gün yaptığınızı ertesi gün tekrar yaparsınız. Ee, sonra e, işte bu üç ay sürebilir ya da iki ay. Dekorlu prova genellikle bir ay gibi bir süre olur. Yani her gün dekor sök, dekor kur. Bizim en sıkıntılı olduğumuz şeyler bunlar. Oyun daha rahattır. Çünkü herkes bilir, yapacağı işi de bilir. Ona göre oyunumuz daha rahat geçer. Aksilik olan oyunumuz oldu. Ümraniye sahnesinde Bağdat Hatun oyunumuz. Büyük bir dekor. İşte döner sahne, bir sürü malzeme asılı barlarda. İşte ben de o sırada sahnedeyim. Dekor değişimi. Arkadaşımız fonları yarım çektiği için dekor takıldı döner sahnele. Dekor devrilme şeyi oldu. Tehlikesi atlattık. Oyun biraz durdu. Bunları yani iyi ki orada oldum dediğim oyun budur. Beni en zorlayan oyun şey olarak Kafkas Tepişir Dayısı, çünkü ilk geldiğim oyun. Ondaki sahneden hiçbir zaman çıkmıyorduk. Oyun bitene kadar herkes sahnede oluyordu. Çünkü asılan malzemeden dolayı işte oyuncunun bir şeyimiz vardı. E, Askı köprümüz vardı, ip köprümüz. Oraya çıkan oyuncunun da şey vardı, mizanseni vardı. Hatta düşme tehlikesi yaşıyordu. Yani benim için en zor geçen oyun budur. En rahat oyun e, Aşk Hastası diyeyim. Çünkü onda fazla dekorumuz yoktu ama işimiz vardı. En rahat oyunum oydu.
Sahneye çıktım. E, dördüncü Murat, e, Keşanlı Ali, artı e, Saygılı Yosma. En sonunda geçen sene e, Matruşka oyununda rol aldık. Matruşka'da e, finalde şeyimiz vardı. İşte bu mizansen gereği biz temizlikçi rolündeydik. Sahneyi işte paspas yapıyor ve oyuncuları da e, ön tarafa doğru iterek paspasla e, öyle bir sahnemiz vardı. Keşanlı Ali'de şeyimiz vardı işte, bilmiyorum, Özkan abi de anlatmıştır daha önce, bir mizansenimiz vardı. E, Engin beni çağırıyor. İşte çıkıyoruz, malzemeleri istiyor. Öyle bir sahnemiz vardı. E, Dördüncü Murat'ta şeyin fedaisini oynuyorduk. E, Murat'ın, Hüseyin Köroğlu'nun e, fedaisini oynuyorduk. İşte bütün sahnelerinde aşağı yukarı e, hem dekor değişim yapıp hem de e, işte kaftanları giyip e, mızraklarla birlikte hem de o mizansenleri yapıyorduk. İşte bir kaç, dört beş arkadaşımız da bu görevde, şey, oyunda görevliydi. Yok. Yani şöyle bir şey var, biz yani tekniğiz, bizim işimiz bu ama oyun sahne üzeri zor iş. Yani şu anda bile terliyorum röportaj yaparken. O yüzden ya bizim işimiz değil. Bizim işimiz sahneyle ilgili. Şehir tiyatrona girdiğim zaman şey işte Bisküvi Adam oyununu tabii ki oynatıyoruz. Orada e, ablamız vardı, Sema Tuysel. E, Ömer abi de bizim şefimiz. İşte ben geldiğim zaman e, ilk oyunum olduğu için e, ona Sema Hanım diyor ki işte bu eleman yeni geldi, e, nasıl biridir Ömer abiye soruyor. O da diyor ki işte yeni geldi, usta e, öğrenecek işleri. Beni gözlemliyor e, ve bir iki ay sonra Ömer abiye diyor ki işte tamam, tam bu bizim istediğimiz e, personeldir. Bunun arkasında durun. İşte bu ileride şef olacak insandır. Hatta e, geçenlerde yine görüştüğümüzde Sema ablayla işte bak ben sana demiştim Ömer abiye böyle böyle işte sen de şef oldun. Moller oyunu, güz bitiminde Moller oyunu. Ee, işte oyunumuzun başlamasına yine on beş dakika kala oyuncu rahatsızlığından dolayı e, oyunu iptaline karar verdi yönetim. Dediler ki e, bu oyun oynamayacak. İşte e, cep tiyatrosundaki oyunu e, şeye, sahneye kurun, eski Harbiye. E, biz de dedik ki tamam yetiştiririz. E, o sırada da tabii ki seyirci sahneye gelmişti ve dediler ki perdeyi açın, dekoru sökün, işte cep tiyatrosunu sökün, hem taşıyın hem şey yapın. Tamam dedik, böyle bir başladık. İşte bir arka ekibin birazı sahnede dekor söküyor, birazı cep tiyatrosunu söküyor. Oyuncu arkadaşlar e, şeyden e, cep tiyatrosundan oyunları, şey dekorları taşıyor, aksesuarı taşıyor. Bu şekilde biz saat üçü çeyrek geçe e, beş dakika anonsunu verdiği zaman bir alkış kıyamet. Bu dedik ki tamam, biz bu işi başardık. Bu şekilde bir anım var. Hırçın Kız oyununda e, mizansen gereği pişmiş tavuk geliyor her oyuna. E, işte bunda Meltem Cumbul e, işte butu koparır kopamı Mehmet Ali de e, önünden tava alıp kulise fırlatıyor. Biz de e, kulise fırlattığı zaman yere düşmesin diye bir tane temiz çarşafa her gün e, tavuğu Mehmet Ali fırlattığı zaman biz de çarşaf girip alıyoruz tavuğu. E, ondan sonra dediler ki işte bir gün e, dediler ki işte pilav tavuk e, şey yapalım cumartesi iki oyun arası. E, tamam dedik. E, Eminant abi dedi ki ya bu hafta yapalım işte cumartesi de dedi, bir tavuk pilav yiyelim. Tamam dedik biz de. Akşamdan nohutu ısladık. İşte sabah oldu, koyduk tencereye, biraz da içine şey de koyduk, et falan koyduk. Başladık yapmaya. Sabahtan akşama kadar kaynadı. Saat altı. E, dediler ki hadi yiyelim. E, geldik odaya, servis yapıyoruz. Nohutlar pişmemiş. E, dediler ki tamam pilav yiyelim. Ertesi gün yine kaynattık şeyi, e, nohut. E, yine pişmedi. Akşam artık dökerken daha halen şey geliyor. Tıkır tıkır ses geliyor <laughs> nohudun. Öyle bir e, anımız var. E, Eminant abi her zaman takılır. Der ki sizden bir tavuk nohut e, alacağım var. Artık bir zaman ona e, şey yapacağız. <laughs> Tavuk nohut borcumuz var. Onu e, vereceğiz bir gün.